Normal değil daha doğrusu. Abi ölmüyor. Abi ölmüyor. Abi. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kazım. Bugün sizlerle yepyeni bir oyun, yepyeni bir seri, yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Zula'nın bugün arkadaşlar ilk bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula'nın ilk bölümünde normal bir oyun oynayacağız. Ölüm oyunu diyelim. Ölüm maçı daha doğrusu. <laughs> Wolf Team'le karıştırmayalım arkadaşlar. Hemen şuradan ekstramda, bu ekstramın hepsi bitmiş arkadaşlar. Gidelim bir marketten ekstra alalım. Ekstra ne bu arada arkadaşlar, Zula altını çektim, para yatırdım. Hemen şuradan hızlı koşmamızı alalım, satın al. Bir tane bir günlük alalım ya, bugünlük yeter. Bir tane de tepme emici alalım. Silah tepmemesini sağlıyor. Şarjör yok, gerek yok şarjörde. Hızlı doldurma yok. Geç. Hızlı canlanma. Hızlı canlanma aslında şunu alsak sanki aynen gerek olur ya. Videoda hem zaman kaybı olmaz. Hemen next çantaya geçelim. Ekstralardan kullan, kullan, kullan. Tamamdır arkadaşlar. Hemen bir oda bulalım. Evet arkadaşlar, yepyeni bir odaya girdik. Değişik değişik arkadaşlar var. Her neyse arkadaşlar, Kıbrıs açıklarına başlıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, daha doğrusu biliyor musunuz bilmiyorum, ilk gameplay'im olduğu için Kıbrıs açıkları benim en sevdiğim map arkadaşlar Zula'da. Kıbrıs açıklarını çok çok izleyeceksiniz gameplay Zula'mda. Bu abi bu silahı da yeni aldım. Normal Gold'da. Normal değil daha doğrusu. Abi ölmüyor. Abi ölmüyor. Abi adam galiba aynen kanki ya, şeyden galiba. Hani diğer oyuncular bekleniyor diye yazıyor da üstte. Aynen, herhalde ondan ölmedi adam. Bence ondan yani, yoksa hack değil yani. Bilmiyorum artık. Yanılmış olabiliriz beyler. Aman abi öldük ya, adam bizi halletti ya. Hemen AK'mızı alalım, AK. Abi ya ben niye oynayamıyorum? Neden oynayamadım? Şöyle şuradan sıkalım bari ya. Neden sıkıyorsun lan? Çık lan. Şuradan mı geleceksin? Buradan gelecek Allah. Abi arkamdan gelme. Şu iş bir bırak abi sen. Arkamdan gelme bir kere. Aa, sıktım adam ölüyor abi ya. Abi ya, abi adam ben nasıl görmedim? Ben şu anda çok noob oynuyorum. Çekil lan. Şuradan gelecek gibi sanki.
Aman abi. Abi ya. Çok moralim bozuldu arkadaşlar. Şu anda çok kötü oynuyorum. Buradan mı geleceksin? Ya da şuradan. Abi gel hadi gel. Abi bir adamımızı aldık. Birinci adamımızı aldık. İlk siftah açtık. İnşallah devamı da gelir. Şurada iki. Abi <laughs> dönemeden vurdu adam beni. İki kişi aldık arkadaşlar. İnşallah devamı da gelir. Şu dördü seçelim de AWP ile oynayalım bu elde. Hı. Aman. Çok zor abi bu AWP'de ya. Lan lan. Abi ben niye AWP'de vuramıyorum ki? Üf. İyi vurduk yalnız. Buradan gelsen de. Göster o kelleyi. Göstermedi şerefsiz. Ben onu vurdum lan. Abi ben onu vurdum. Niye işlemedi? Silahla oynayalım bu sefer. Şunu biri aldık. Şöyle gelen olacak gibi sanki. Şuradan öyle. Kaç abi. Abi kaç. Gözünü seveyim. İki kişi. İki kişi. Abi. Allah. <laughs> Adamın arkasına gittik, kesemedik ya. Abi skorumu düzeltmeliyim ben. Aman abi. Abi ya. Biri alalım. Tam kafadan. <laughs> Abi yok böyle bir şey. İki kişi arkadan, bir kişi önden, üç kişi beni hallediyorlar. İntikamımı alırım lan. Adam olun. Şöyle pusalım. Gel. Yok artık abi. <laughs> Öldük. Yine öldük. 9-12 gidiyoruz. Evet be, skorumuzu düzeltmemiz lazım. Ya abi ben niye hep böyle arkadan ölüyorum? Niye? Niye? Niye adam akıllı gelemiyor musunuz? Bak ya, bak ya. Arkayla oynayalım biraz.
Tam kafadan arkadaki kutunun arkasına saklanan elemanı aldık. Tam kafadan. <laughs> Abi adamın sesi çok güzel ya. Konçuk tam kafadan böyle çıkıyor ya. Gelin beyler. Gel gel gel. Ama abi vuramadık. Abi abi. Yo abi. Deli oldum bak ha. Deli oldum abi. Çok çok. Ben o tabancayı niye vuramıyorum ya kimseye? Şuradan sıkıntı işler mi lan buradan? <laughs> Yok abi yok. Yok abi ben böyle çok kötü oynadım. <laughs> Aldık oradan birini. Kaça kaç oynuyoruz? 13'e 19. 6 fark. Şöyle kaç pus abi pus pus. Ya abi yok böyle bir şey. Yemin ediyorum adamların hepsi arkacının önünde giden ya. Adamlar resmen var ya arkadan geliyorlar full. Öyle lan yeter. 2 kişi aldık, 16'ya 21. Fark yine 6'ya çıktı. Ne 6'sı hatta 7'ye çıktı. Bak 8 oldu. Abi ya abi çok kötü gidiyoruz abi ya. Durumumuz vahim beyler. Öl lan. <laughs> Bombaya uçtuk. Ya tek tek mi sıkmamız gerekiyor acaba? Galiba aynen aynen abi tek tek sıkalım bir daha. Kaç abi kaç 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 kaç. Allah Allah Allah. <laughs> Adam öldük ya. Normal ya. <laughs> Alıştık artık beyler ya böyle yandan yemeye falan. Güzel şekilde şu. Daha üstüne çıkabilir miyim? Ben adamların üstüne niye çıkılmıyor? Diğer oyunlarda çıkılıyor. <laughs> Alamadım. Ben o kafasına sıkmadım mı ya? Canı hala 100 adamın. 100. Aynen 100 canı.
Neredesin lan? Nerede pusun sen? Nerede pusun oğlum? Çık lan dışarı. Çık lan erkek sen dışarı. Erkek gibi dövüşelim oğlum. Çık lan dışarı. Buradan biri geliyor. Yok abi ya ben bu oyun çok kötü oynadım. Hadi abi hadi hadi. Abi full arkalı full arkalı sıkıyorlar ha. Bari pusalım lan şuraya. Pusalım adam vuralım dedik. Pusuyoruz gene adam vuramıyoruz. Zula'da nasıl bir noob olduğumu size gösterdim arkadaşlar. <laughs> Öyle lan. Başka adam vardı değil mi lan burada? Geliyor vallahi geliyor. Vallahi direkt buraya bakıyor bile. Vay baba. İki kişi headshot. <laughs> Gelmiş ya adam gelmiş abi. Ben hala mermi değiştirmeye çalışıyorum. Tam kafadan. İki kişi. İntikam. Bu arada arkadaşlar ismime bakmayın, Serseri Kazım yazıyor. Onu ben öyle taşak amaçlı koydum. Kelle avcısı Kazım. <laughs> Oğlum. <laughs> Baksana abi adamlara. Adamlara baksana abi. Üçlü beşli geliyor adamlar. Biz tekli gidiyoruz. Erkeklik mi lan bu yaptınız? Erkeklik mi oğlum? He? Erkeklik mi lan? Söyleyin lan. He? Kazım Bey 25'e 39. Süper. Süper skor. Aman anca ben kendi adamla sıkarım zaten. Sen de öl işte. Öl öl abi, niye arkamda geliyorsun? Niye niye niye? Allah. Allah Allah. İnsan deli ediyorsunuz ya. Tika. İki kişi. Kazım Kütük seriye bağladı. Ve zaten ne zaman seriye bağlasam illaki bozulur. İllaki. Gel abi gel gel gel. Kaçma abi, kaçma kaçma. Lider katili. İki kişi. Hadi bir üçlü. Hadi bir üçlü. Hadi bir üçlü beyler. Gelecek mi üçlü? Allah belanı versin ya. Allah belanı versin ya. Allah sıkıyor. Sıkıyor lan. Gelme lan. Neredesin lan? Oğlum etrafımı göremiyorum lan. Oğlum tozu dumana koydunuz ya. Yapacağınız işe sokayım sizin. Senin attığın bombaya sokayım ya. Vallahi üçlü aldık. Kasap Baba Mission. Seri katil beşli yaptık arkadaşlar. Üçlü yapayım diyordum. Beşli yaptım. Böyle daha güzel oldu. Bu arada adam görmüyorum. Taradım rastgele adam aldım ya. Balıma sokayım ya ben. Aa, iki kişi almışım lan. Biri asist ama. Birisi asist. Asist. İki defa asist. Sen kimsin lan? Adam lag abi. Lagın kralı. Camiden internet çekiyor ya. İntikam. Yavaş yavaş alıştım beyler ya. Şimdi şunu mu alalım aynen. Şununla bir gidelim bakalım. Gidelim gidelim. Kaybettik. Sağlık olsun beyler. İlk gameplay'imizde kaybettik. Allah'ım daha daha kaybetmelere nasip etsin diyerekten videomu kapatıyorum. Bu bölüm bok gibi oynadım. Sandığı aç diyelim. Bir saniye beyler. Sonuç ne? Sonuç ne? Bok çıktı. Tamam. Kapat abi. Her neyse arkadaşlar, ilk gameplay'imiz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın beyler. Hoşça kalın.